Bugün uzunca bir zamandır aslında sizinle bu konuda sohbet etmek istiyordum. Hali hazırda vakti gelmiştir diye düşünüyorum ve İstanbul Sözleşmesi'nin feshi üzerine yakın bir tarihte biliyorsunuz gerçekleşti. Bu konu üzerinde bir iki kelam etmek istiyorum. Fakat öncesinde yıllar evvel 2013 yılında bir öykü yazmıştım. Ve bu öykü yine kadına aslında şiddet üzerineydi ve birazdan size bu öyküyü paylaşmak istiyorum. Ve görüyorum ki aslında hepimiz görüyoruz ki değişen herhangi bir şey yok. Üstüne üstlük bir sosyoloji bölümü mezunu olarak İstanbul Sözleşmesi'nin İstanbul'da gerçekleştiği için adının İstanbul olduğu sözleşmede bugün röportajlar yapıldığı zaman vatandaşla İstanbul Sözleşmesi'nin feshiyle ilgili ne düşünüyorsun diye sorulduğu zaman ya diyor ben İstanbullu değilim, İstanbullular düşünsün veya İstanbul konusuyla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim, ben yeni İstanbul'a geldim, hükümet bilir gibi bir takım geri bildirimleri de görebiliyoruz. Şimdi bu noktada bizlerin üzerine düşen çok ama çok önemli görevlerimiz var. Belki çok izlenen diziler, o dizilerde belki verilecek mesajlar. Çünkü kitap okuma alışkanlığımız kişi başına şu anda Türkiye'de 7 kitap. Bunların çoğu da genç arkadaşlarımızın çözdüğü test kitapları. O yüzden okumaktan daha çok görsel olarak işte televizyonlardaki dizileri, filmleri izliyoruz dersek buralarda belki bu mesajları verebilmek lazım. Şimdi sözleşme şart mı değil mi? Bakın 2020 yılında 269, 2019 yılında 474 erkek şiddetiyle öldürülmüş kadın var. Ki 269 rakamından şimdi 2021 yılında bu rakamın artma ihtimalinin endişesini de karşı karşıya kaldığımızda ifade edelim. Çünkü geçenlerde yine yani şu anda ben bu sizinle yaptığım sohbet esnasında bile ülkemizde maalesef bu cinayetler gerçekleştiriyor. Gerçekleşmesi söz konusu. O yüzden biz öncelikle evlatlarımıza ne ekersek hakikaten onu biçiyoruz çünkü. Birey olabilmenin kıymetini ve değerini vermemiz lazım. Hele kız çocuklarımız bir proje değil. Bazı anne babaları gözlemleyebilirsiniz. Aman evladım ben yaşadım sen yaşama diyerek kendilerinden belki yaşça büyük de olsa evlenmelerine müsaade ettikleri zengin erkeklerle bir hayat kurmalarını ve bunlardan da övüntüyle bahsettiklerini görebilirsiniz. Veyahut yine özellikle tabii ülkemizin birçok bölgesinde farklılıklar arz etse de şu anda çocuk gelinler hala hazırda bence ciddi bir yarayan kanayan yara pardon. Konuşurken bile gerçekten bazen kelimeleri zorlanarak ve ifadelerimde güçlük yaşıyorum. O yüzden beni mazur görün.
Herhangi bir notum falan da yoktur. Ben böyle doğaçlama konuşurum ve bu konular benim böyle bam telimi titrettiği için o yüzden dediğim gibi sürçülisan ediyorum affınıza sığınarak. Şimdi bizler özellikle mayamızda hep bunu ifade ediyorum ve hep de tekrar edeceğim. Ne verilmemişse oradan öfkeleniyoruz ve şiddete başvurabiliyoruz. Yani mesela diyelim ki ait olma, birey olma eğer bana verilmemişse veya önemsenme, umursanma verilmemişse veya kabul edilme, yargılanmama verilmemişse veya değerli olma verilmemişse veya sevmek, layık olmak verilmemişse veya bir şey yapabilmek, güvende olduğum duygusunu bana verilmemişse, işte bunlardan ne verilmediyse ben oradan öfke duyabilirim. Bunun çok daha ilerisi dediğimiz gibi şiddet olabiliyor, hatta cinayetler. Şimdi burada özellikle eğer olur da basından bu konuyla ilgili beni dinleyenler olursa çok ciddi etik olarak yapmamız gerekenler var. Bunlardan biri her şeyden önce bu kadın cinayetleri elbette yazılı ve görsel medyada veya işte bir takım sosyal mecralarda duyuralım. Duyuralım ama şimdi burada özellikle bu şiddetin nasıl yapıldığını ayrıntılarıyla paylaşmayalım. Çünkü maalesef bu aklı evvellere başka bir mecra açıyor. Aa diyor, demek ki bu böyle bir uygulama yapmış, dur ben de yapayım. O yüzden evet, altını çizmek lazım. Kadın cinayetleri tabii ki gündemde tutulması gerekiyor. İstanbul Sözleşmesi'nin 2000 arkadaşlar 11 yılında imzalandıktan sonra, şimdi deniyor ya işte bizim kendi hukukumuz, işte kendi gelenek göreneklerimiz zaten vardı. O yüzden gerek yoktu diye. O zaman niye 2011'de biz bunu imzaladık değil mi? O zaman demek ki imzalanması gerekiyordu ki bu sözleşmenin önemi ortaya çıktığı buradan da anlaşılıyor. O yüzden şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Bu sözleşmenin bize sağlayacağı faydaların ne olduğunu idrak etmemiz gerekiyordu her şeyden önce. Sokaktaki vatandaşa mikrofon uzatıp sorulduğu zaman İstanbul Sözleşmesi ile ilgili ben İstanbullu değilim, o yüzden ben karışmam, ben bilmem ya da hükümet bilir deniyor. Ne kadar vahim değil mi? O yüzden de görsel ve yazılı basında, özellikle görsel diziler, filmler veya en çok izlenen neyse kadına yönelik uygulanan bu şiddetle ilgili gerekli açıklamaların yapılması gerekiyor. Gelenekler, göreneklerimiz içerisinde çok güzel ananelerimiz var. Çok güzel. Onları yaşatmak benim de zaten hikayelerimde anlatmaya çalıştığım ailenin önemini vurguladığım Kadının, erkeğin can cana, gönül gönüle birlikteliklerinin çok kıymetli olduğu, hatta Batı toplumu diye ifade ettiğimiz robotlaşan ve bize hiç uymayan ama hani böyle yalap şap bir şekilde kendimizce onu yaşatmak, kendi ananelerimizi yaşatmak yerine onları üzerimize dediğim gibi sakil duran bazı değerler var. Bunlar bize uymuyor. Oradaki sistem farklı çünkü. Biz kendi güzel, güzel ama bakın altını çiziyorum, iyi yaşaması, yaşatılması gerekenleri alalım. Ama Batı'nın ilmini, teknolojisini de arkamıza dönüp aman demeyelim. Hep iyi olan şeyleri alalım. Yardımlaşmak mesela bizim ne güzel geleneklerimiz, göreneklerimize vardır değil mi? Hani bir elinin verdiğini diğer eli görmez hikayesi. Misafirlerimize, Batılılara bir gittiğiniz zaman bir tane şu kadar çöp bile olsa karşılığını muhakkak talep ederler veya beklerlerken bizde böyle bir şey yoktur. Bunlar yaşansın, yaşatılsın ama demek ki toplumsal olarak baktığınız zaman bir takım kanunlar, kurallar toplum bilinciyle beraber olması gerekiyor. Çünkü sürü psikolojisi denen bir gerçek var. Dolayısıyla hani olmasa mıydı? Evet olmasaydı. Herkes kendi o anlamda vicdanı ana ismiyle var olan Anadolu'daki anaerkil düzenle kadına hürmetiyle devam edebilseydi. Ama etmemiş, edememiş. O yüzden toplumların gelişebilmesi için yasalar, yasa koruyucularla beraber kişilerin haklarını korumakla mükellef. Bugün bu kadar kadın öldürülüyorsa bizim bu sözleşmelere elbette ihtiyacımız var. O yüzden İstanbul Sözleşmesi çok değerli ve çok önemli bir sözleşme. Feshedilmesine kesinlikle kişisel tavrımla reddediyorum. Ve elimden geldiğince hem ailenin önemini hem de bu tür sözleşmelerin ne kadar kıymetli olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Dilim döndüğünce elbette. Ve bu noktada öldürülme şeklini amana tekrar tekrar ifade etmekte fayda var. Söylemeyelim, ifade etmeyelim. Bu aklı evvellere çünkü başka kapılar açıyor. Bizler bir de basında fark eder misiniz? Hep masum kadın figürlerini ortaya koymaya çalışıyoruz. Oysa ki bence erkekleri ifşa edelim. Bunları yapanları ifşa edelim. Onların yüzlerini gösterelim. Bu toplumu şiddete getirebilmek ya da onları öne koyarak daha çok öfkemizi arttırmak için söylemiyorum. O zaman kadınları da göstermemek lazım ama bu bilinçli olarak yapıldığını ifade etmek istiyorum. Burada Ortaya çıkarılması gereken kişi kadın değil. Artık daha fazla ne çocuklar, ne anneler, ne babalar yanmasın bağırları. Bu gerçekten çok vahim ve gerçek olan bir süreç. O yüzden de bilinçli farkındalık ailelerden başlayacak. Aman kızım ya, evlenmek için işte vakti zamanı gelince tamam okursun ama bir koca da buldun mu rahat edersin cümleleriyle evladımızı yetiştirmeyelim. Biz kız çocuklarımızı mesleklerini ellerine aldıklarında altın bilezik olsun da ama sen çalışmasan da olur mantığıyla yetiştirirsek o sevdiği adamı nasıl gözle bakacaktır? Kendisine bakan, işte yemeğini getiren, yani parasını kazanan kişi olarak bakacak. Sonrasında herhangi bir şekilde o erkeğin tahakkümü içerisinde erkek o bilinçte değilse eğer, yani sevip saymıyorsa, benim dediğim olacak, bu eve görünmeyen kalem çünkü görünmez, o ev hanımının o yükü görünmez ya, ki ne kadar kıymetlidir. Benim param işte, benim sözüm geçecek diyen erkek tahakküm içerisinde o kadın günün sonunda hep kapıyı açtığında o kocasının iki dudağı arasında gelişecektir hayatı. O yüzden ekonomik olarak bu farkındalıkların oluşması gerekiyor. Bu hey ben özgürüm, istediğimi yaparım değil. Askeri müşterekte birleşmek, buluşmak, saygı göstermek. Olur. Kadın çalışmaya da bilir. Erkek de çalışmayabilir. Şartlar neyi gerektiriyor? O iki kişinin vereceği karar doğrultusunda gerçekleşir ama biri görünen kalem olarak para girişini sağlıyor diye diğerini ezme hakkına sahip değildir. Bunun için de işte diyorum ki ben para kazanıyorum dediğim olur, benim de sözüm var cümleleri değil, can cana ilişkilerle bu biraz önce bahsettiğim ait olma, kendini ifade edip değerli olma, kabul görme, önemsenme, yapabilip güvenilir olma, ait olma duygularının birey olabilmeden geçtiği için bunlarla eğer biz evlatlarımızı donatabilirsek o zaman zaten iki can öyle güzel birleşecek ki o zaman bu noktada zaten bu olaylar yaşanmayacak. Ama gelin görün ki hala kat etmemiz gereken çok yol var. Okumak, bakın bugün Türkiye'de kişi başına 7 kitap düşüyor değerli dostum. Ve bunların çoğu gençlerimiz için baktığımız zaman test kitapları. O yüzden sadece ben hep söylerim, okumak değil önemli olan, okuduğunu anla, anladığını yorumla, yorumladığını hayata geçir. Ama biz daha okuma kısmında bile değiliz. Olmamız gerekiyor ama. O yüzden de ailelerden başlıyor her şey, her şeyin kökü, her şeyin temeli oradan. Hadi daha fazla lafı uzatmadan yazdığım 2013 senesindeki öyküyle bitirelim bugünkü kadına şiddet konusunu. Bakalım neler yazmış Burcu o zaman.
Kelam ederim meramımı anlayana. Dün gecenin bir körü kapımın zili hiç durmadan çalıp durdu. Önce korktum gecenin köründe çalan zile. Balkondan aşağı baktım, seslendim. Kim o? Hatun aç dediler. Meramımızı paylaş bizimle. İçlerinde gözüme ilk çarpan bir kız çocuğu. Üzerinde ise beyaz bir gelinlik ve belinde kırmızı bir kurdele. Yanında benim yaşlarımda olsa gerek bir kadın, yüzü gözü kan içinde. Başka bir kadın daha. Hadi dediler, gelecekler, aç şu kapıyı da al içeri bizi. Buyur ettim evime, davetsiz misafirlerime. Çay koydum ocağa ve başladı hikayeler peşi sıra akmaya. Henüz 13 yaşında Gülizar. Yüzü gülsün diye koydular belki de adını. O daha kalem tutup arkadaşlarıyla oyun oynama yaşında. Oysa evlendirilmiş Gülizar. Baba diyebileceği yaşta bir adamla. Korktum Hatun abla diyor. O kıllı elleriyle bana dokunduğunda çok korktum. Ağladım, bağırdım. Sus dedi. Baban seni bana verdi. Sus. Yalvardım. Amca dedim, bırak gideyim. Ben bu kıyafeti oyun sandım giydim. Kulun olayım. Henüz ben küçük bir kız çocuğum. Henüz ben küçük bir kız çocuğum. Dinlemedi Hatun abla. Sonra sesimi Aysel abla duymuş, kurtardı beni o adamdan. Kapıp beni sana getirdi. Aysel, 40 yaşlarında, iki çocuk annesi. Kocam her akşam sarhoş gelir eve. Allah ne verdiyse başlar dövmeye. Dövmek dediysem tekme tokat öldürüsüye. Yapma derim, günahım ne derim, yalvarırım. Dinlemez. En çok ağrıma giden değil dayak yemek de. Çünkü uyuşur bedenim zamanla. Fakat dayanamam çocuklarımın bana bakışlarına. Utanırım be hatun kadın, evlatlarımın buna şahit olmasına. Dayanmaz yüreğim. Hele yetmezmiş gibi kafasını eğip gözleri yaşlı çıkar sözler ağrından bu kez Aysel'in. Kadın mısın sen der, kadınlık yapacaksın der, alır her gece ifademi. Kalmadı mecalim, ceset misali bedenim. Leyla, 28 yaşında, alımlı, güzel bir genç hanım. Dışarıdan baktığında makyajı bulaş olsa da yüzünde güzelliği buram buram belli ediyor kendini. Nefret ediyorum artık işe gitmekten. Her gün iş yerindeki çoğu erkeğin tacizine maruz kalmaktan. Güzel olmak başa bela. İlla fiziksel taciz değil ki. İnsanı yıkan. Her sabah mesai bitene kaç atam tarafından sözle gözle tacize uğruyorum. Topuklu giymediğim, etek kullanmak istemediğim için patronum uyardı geçen gün beni.
Aileme bakıyorum. Bu devirde iş bulmak kolay değil ama ben sadece namusumla çalışmak istiyorum. İlla patronumla yemeğe gitmek ya da iki kırıtıp bir gülümseyerek işime devam etmek zorunda bırakılmak istemiyorum. Ben de insanca çalışıp paramı kazanmak istiyorum. Çok mu şey istiyorum? Fatma 30 yaşında bir çocuk annesi ve boşanmış. Kumardan, dayaktan, tacizden başka bildiği bir şey yoktu kocamın. Bu senin kocan dediler. Kabullendim, dayandım, sabrettim, olmuyor. Kaç kez baba ocağına gittim. Gelip özür diledi. Babam da kocandır, çocuğunun babasıdır dedi, gönderdi geri. Gittim. Yine işkencelere maruz kaldım. Aldım çocuğumu bir sabah kaçtım. Önce sığınma evine yerleştim, iş buldum. Çok tehdit etmesine rağmen boşanabildim sonunda. Kazandığım paramla ev kiraladım. Oğlumu okutmaya devam ettim. Ta ki o sabah sokak ortasında beni 9 yerimden ekmek bıçağıyla paramparça edene dek. Yığıldım yere. Bir daha da kalkamadım. Oğlum, can oğlum, bahtsız oğlum. O şimdi ne yapar hatun kadın? O şimdi ne yapar? Fatma'nın bedeninden akan kanları görünce kala kaldım dehşet içinde. Uyanmışım. Rüyaymış gördüklerim. Fakat oh be diyemedim. Çünkü biliyoruz ki gerçek bu yaşananlar ve niceleri. Uyku tutmuyor niceleri beni. Uyansam da uyandırıyor vicdanım sürekli. Siyasilerin ideolojik olarak kapanma, kapanma sürecinden çok daha vahim gerçekler var yaşadığımız topraklarımızda kadına uygulanan. Ülkemin varoluşunun sebebi Mustafa Kemal Atatürk dünyada seçme ve seçilme hakkını biz kadınlara vermişken, şimdi dünyada kaçıncı sırada olduğumuzun işler acısı bir şekilde görmekten esef duyuyor, içim yanıyor ve dilim döndüğünce meramımı paylaşıyorum işte. Kardeşçe yaşayacağımız, birisinin öteki diye ayrıştırılmayacağı, bana özgürlük haklar ama sana yasak denmeyeceği, insanca günlerin umudunu hala taşıyor yüreğim. Kadın için gündem çok daha derin ve acı. O yüzden siyasilerin bu konularda artık daha fazla çaba vermesini diliyor. Elimizden ne geliyorsa taşın altına elimizi koyma vakti geldiğini düşünüyorum. Saygılarımla Burcu. Evet, 2013 yılı kapanma kapanmama süreçleri değerlendiriliyormuş o dönemde ve yine şiddet kol geziyormuş ülkemde. İnsanca, kardeşçe yaşamak, birinin diğerine ötekileştirilmediği, İnsan nedir diye sorulup iki ayaklı aslında olmadan sadece vicdanca, insanca yaşamanın erdemine varabilmemiz gerekiyor. Dilerim geçen onca yıldan sonra bir farkındalık yaşar mıyız? Benim umudum hala var. Yolumuz, yönümüz ve gönlümüz daim açık olsun efendim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.